Ocak ayı kadın doğum için önemli bir ay. Neden? Rahim ağzı kanseri farkındalık ayıdır. Her sene Ocak ayında rahim ağzı kanseri açısından hem hastalara hem tüm topluma bilgiler verilir. Bununla ilgili bir farkındalık oluşturulmaya çalışılır. Ocak iki bin yirmi üç itibariyle bu farkındalık ayı daha da kıymetli hale geldi. Nedeni de ülkemizde daha öncesinde rahim ağzı kanserinin dörtlü aşısı bulunmaktaydı. Şu anda dokuzlu aşı gelmiş bulunmakta. Dokuzlu aşı rahim ağzı kanserine karşı yüzde doksan koruyucu bir aşıdır. Dörtlü aşı ise yüzde yetmiş koruyucuydu. Bu nedenle tüm dünyada, tüm modern dünyada bulunan o dokuzlu aşının gelmiş olması artık ülkemizde de rahim ağzı kanserine karşı kadınların maksimum derecede korunabileceği bir dönemin başladığı anlamına gelmektedir. Biz biliyoruz ki dokuz ile on iki yaşındaki kız çocuklarının rutin aşılanmasıyla bu kanserden yüzde doksan korunabileceğini bilmekteyiz. Ancak on iki yaştan sonrasında da kadınların bu aşıları yaptırıyor olmuş olması kendilerini rahim ağzı kanserinden ve genital bölgede oluşan siğillerden korumaktadır. O yüzden buradan herkese sesleniyorum. Erkeklere de bu aşı öneriliyor. Ancak tabii özellikle rahim ağzı kanserinden korunmak amaçlı cinsel yolla bulaşan H P V isimli virüse karşı geliştirilmiş dokuzlu aşıyı tüm kadınlara, dokuz yaşın üstündeki hem kız çocuklarına hem de tüm kadınlara yaptırmalarını öneriyoruz. Herkese kanserden uzak, sağlıklı günler dilerim. Selamlar, sevgiler.